Yayına.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Ahmet Bey. Görüşmeyeli özellikle verilerde yavaşlama tabii biraz bunun üzerine ben önce sormak istiyorum. Ee, bir de tabii konut fiyatlarında geri çekilme beklentisi döviz bazında özellikle ön plana çıkıyor. Bilmiyorum katılır mısınız? Nasıl görüyorsunuz?
Evet, e, katılıyorum. Arzu ederseniz şu konut satış verilerini bir kısaca değerlendirelim isterim.
Tabii lütfen.
Şimdi e, genel olarak baktığımda yorumlarda geçen yıla göre yüzde yedi nokta yedilik bir düşme e, ama bir önceki aya göre de yüzde otuz ikilik bir artış şaşkınlıkla karşılanmış. Ama aslında bunlarda şaşılacak hiçbir şey yok. Onu söylemek istiyorum. Öncelikle geçen ay bayram ayıydı, on sekiz buçuk iş günü vardı. Bu ay yirmi bir iş günü var. Dolayısıyla takvim etkisi dolayısıyla zaten bu ay konut satışlarının geçen aya göre artması beklenen bir şey olmalıydı. Bu bir. İkincisi, her yıl Mayıs ayındaki konut satışları Nisan ayından daha fazla olur uzun dönemde ortalamada. Dolayısıyla bu da bir mevsim etkisidir. Mevsim etkisiyle de daha fazla olmasını bekleriz. Dolayısıyla Nisan'dan Mayıs'a konut satışlarındaki artış geçmiş dönem istatistikleriyle uyumlu. Diğer taraftan geçen yılın Mayıs ayına göre yüzde yedi nokta yedi gerilemiş olması da çok şaşırtıcı değil. Çünkü geçen yılın ilk yarısı, iki bin yirmi iki yılının ilk altı aylık döneminde bütün yılların konut satış rekorları kırılmıştı. Yani biz bu yılı iki bin yirmi iki ile karşılaştırdığımız zaman son on üç yılın şampiyon bir yılıyla bu yılı karşılaştırıyoruz. Aslında rakamlara baktığımızda bu yılki konut satışları uzun dönemli ortalamaya yakın. Ama şunu söylemeliyiz, pandemi döneminin etkisi arındırıldığı takdirde iki bin on dokuz kriz yılını da bir kenara koyarsak bu yılki konut satışları bir parça uzun dönemli ortalamanın altında bile diyebiliriz. Ama öbür taraftan Gözde Hanım, konut dışı satışlar çok ciddi bir şekilde hareketli. Ee, geçen yıla göre konut dışı satışlar yüzde on beş daha yukarıda. Geçen yılda bir önceki yıla göre daha yukarıdaydı. Yani yaklaşık olarak konut piyasası kısmen hafif bir zayıflama eğilimi gösterse de konut dışı özellikle arsa ve tarla piyasası çok kuvvetli bir şekilde gidiyor ve e, uzun dönemli ortalamasında en az yüzde otuz otuz beş üzerinde bir performans gösteriyor. Bu verileri böyle özetledikten sonra e, dolar bazında konut fiyatlarındaki yan...
Orada oraya geçmeden şunu da sorayım mı size?
Buyurun.
Çünkü siz de yakından içerisindesiniz. Yabancıya konut satışı anlamında soruyorum elbette. Yüzde üç buçuklara indi yabancının satışı pay olarak tüm toplam satışlar içerisinde.
Hı hı.
Bu bir trende dönüşür mü yoksa deprem etkisi, seçim etkisi bunlar mıdır? Geçici bir şey mi?
Bu zaten bir trend aslında. Yabancıya satışlar e, geçen yıl bu dönemler zirve yapmıştı. O tarihten itibaren de dalgalanmakla birlikte düşme eğiliminde. Yani yüzde E, altıları bulan yabancıya satışlar şimdi yüzde iki nokta sekiz civarına geriledi bu ay için söyleyebilirim. E, şöyle bir durum vardı. Türkiye'de yabancı piyasası İstanbul ve Antalya'da yoğunlaşmış durumda. Bu iki kent zaten bütün yabancı satışların yüzde seksenini neredeyse alıyor. E, İstanbul'da yabancı satışlar toplam satışların yüzde onundan yüzde beşine, Antalya'da da zirvesi olan yüzde otuz beşten yüzde yirmilere geriledi. Ve bunun hemen fiyatlar üzerindeki etkisini de gördük. Geçen yıllardaki bu ani artışın baz dönemlerinin geriye çıkmasıyla birlikte örneğin konut fiyat artışlarında İstanbul ve Antalya birinci sırayı, Antalya bir İstanbul ikiyi paylaşırken ikisi de ilk üçe giremediler. Şimdi Merkez Bankası verilerine göre geride kaldılar. Yani yabancı piyasasının zayıflamış olması bu illerdeki konut fiyat artışını da dizginlemiş gibi gözüküyor.
Evet. Peki evet, bundan sonrası için bu yavaşlamanın devamı ya da hani sizin dile getirmek istediğiniz problemler neler? Çünkü finansman ihtiyacı çok konuşuluyor hem alıcı tarafında hem satıcı için. Tabii satıcı kendi finansman koşullarını elbette sağlayabiliyor ama burada da tabii faizler yine de yüksek kalıyor. Dolayısıyla nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Aslında ilginç de bir durum var. E, piyasa faizleri görece özel bankalarda bir hayli yüksekti. yüzde ikiler hatta yüzde üçleri buldu Mayıs ayında. E, zannediyorum yeni dönemdeki faiz artış beklentisi konut kredi faizlerini de ciddi ölçüde artıracak. Burada şunu söyleyebiliriz. Ben daha çok e, satış adetlerinde ya da işlem adetlerinde önemli bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'deki e, faiz oranlarının konut satış adetleri üzerindeki etkisi bir tür ikame etkisi. Yani şöyle bir durum oluyor. Faiz oranları çok düştüğü zaman piyasadaki insanlar kredili satın almayı tercih ediyorlar. Yani zaten konut satın alabilecek güce sahip olanların önemli bir kısmı faiz oranlarına bakarak kredi kullanma ya da peşin al, satın alma alternatiflerini değerlendiriyor. O nedenle Türkiye konut piyasasının satış adetlerine faize olan duyarlılığı zannettiğimizden daha düşük. O yüzden ben önümüzdeki günlerde konut satış işlem hacimlerinde önemli bir değişiklik görmüyorum. Ancak fiyatlar için konuşacak olursak faizlerdeki bir artış e, muhtemelen e, fiyatlama kanalıyla, alternatif yatırımların getirileri kanalıyla enflasyondan kaçınma arzusuyla konut değerlemesinde yapılan, konuta e, gösterilen teveccühü biraz zayıflatacak kanaatimce. Bu nedenle biraz durgunlaştırabilir e, konutlardaki fiyat artışını. Kurdaki gidişata göre de dolar bazında konut fiyatlarında bir gerileme beklentisi içindeyim açıkçası.
Peki siz bir vergi beklentisi içinde misiniz? Ek bir vergi önlem. Neticede hani biliyorsunuz yeni yönetim, bütçe tarafı biraz sıkıntılı, ikiz açık vesaire konuşuluyor. Burada yıl sonu beklentiler, hani ek bir gelir arayışı da olduğu için özellikle tabii burada hem fiyatları hem konut sahipliğini de regüle etmek adına da belki beklentiler var.
Evet.
Bilmiyorum, katılır mısınız? Nasıl etkiler?
Bu konuda Evet, bu konuda e, güçlü bir kamuoyu var Türkiye'de.
Hı hı.
İkinci, üçüncü konutların vergilendirilmesi, konut alım satımlarının vergilendirilmesi yönünde. E, ben genel olarak oradaki şeylere, e, argümanlara katılmamakla birlikte bu güçlü kamuoyunun e, bir vergi uygulaması olarak dönme ihtimalini kuvvetli buluyorum. E, olabilir. E, ama şöyle bir şey, e, alım satımda rayiç bedelleri tespit etme konusunda bizim e, henüz oturtulmuş bir altyapımız yok. Bununla ilgili gerçek satış değerini tespit etmek üzere bir sistem geliştirmemiz gerekiyor. Yoksa elimizdeki belediye,
Yani satış fiyatları çok fahiş ama dediğiniz gibi rayiç bedellerde aşırı düşük oluyor.
evet, çok çok aşırı düşük. Dolayısıyla bu eğer buradan bir vergi menbaı kaynağı üreteceksek gerçek satış fiyatını belirleyebilecek bağımsız, tarafsız bir raporlama sistemi kurarak orada verginin etkinliğini artırılabilir. Yoksa mevcut belediye cari fiyatlarından giderek çok da bir istenen vergi tahsilatı sağlanamaz. O nedenle de hani böyle bir atılım çok yeterli kaynak üretemez diye düşünüyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Büyükduman verdiğiniz bilgiler için. Şimdi piyasa